Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Osho'nun bilgeliğinden faydalanarak sizlere bedenimizle ilgili bilgiler vermek ve kendi yorumlarımı da katmak istiyorum. Bedenimiz bu dünyada var olan en karmaşık mekanizmalardan birisidir. Mucizevi bir şaheserdir. Bedenimize hayranlık duymalıyız. Çünkü bize en yakın olan odur. Doğaya ve varoluşun en yakınına yanaşan yerdir orası. Bedenimizde okyanusun suları, yıldızlar ve güneşin ateşi var. Bedeninde hava var ve topraktan yoğrulmuş. Basit metalleri altına çevirmeye çalışan simyacılardan bedenin çok daha iyisini yapıyor. İçimize attığımız o bir sürü ıvır zıvırları kana, kemiğe dönüştürüyor. Sadece kana ve kemiğe değil, onlardan beyni besleyecek malzeme de yaratabiliyor. Şunu söyleyecek kadar da var. Dondurma ve koladan beynini oluşturuyor. Bu mucize değil de ne peki? Beynimiz kafatasımızın içerisindeki küçücük bir şey ama dünyanın tüm kütüphanelerindeki bilgileri saklayabilir. Sonsuz bir kapasiteye sahip bu müthiş sistemi aynı kapasitede bir bilgisayar yaratmak istersen çalışabilmesi için kilometrelerce yere ihtiyaç duyarsınız. Dondurmayı kana dönüştürebilecek bir sistem ve kişi henüz dünyaya gelmedi. Dondurmadan beyin yaratamayacaklar ve diyelim ki de bu gerçekleşti. Gene de bu beynimiz sayesinde olacak bir mucizedir. Şaka bir yana, şimdi bedenimizle iletişim kurduğumuzda işimizi kolaylaştırırız. Bedenimiz bizim mabetimiz. Onun içinde var oluyoruz. Ona çok iyi bakmak zorundayız. Bedenimizle iletişime geçmek hiçbirimize öğretilmedi. Bu sayede mucizeler gerçekleşebilir ve biz farkında olmadan zaten gerçekleşiyor. Ben sizle konuştuğum zaman elim hareket ediyor. Sizinle konuşuyorum ve beynim sizinle şu an iletişim halinde.
Beden beyinle uyum içinde. Elimi kaldırmak istediğim zaman hiçbir şey yapmam gerekmiyor. Onu sadece kaldırıyorum. Sadece kaldırmak istediğim düşüncesi aklımdan geçiyor ve bedenim hemen bunu uyguluyor. Tam anlamıyla bu bir mucize. Ne biyoloji ne de fizyoloji bunun nasıl gerçekleştiğini açıklayamıyorlar. Sığ birisiyle konuşurken arada zaman kaybı diye bir şey yok. Bedenimiz beynimiz ile paralel çalışıyor diyebiliriz. Bedenimizle nasıl konuşulacağını öğrendiğimizde o zaman pek çok şeyi daha rahat ve daha iyi yapabiliriz. Bedeninizi izleyin. Onu her ne olursa olsun baskı altına almayın. Bedenimiz hayatımızın en önemli yapı taşı. Onu anlamaya başladığımızda mutsuzluğumuz da yok olup gidecektir. Çoğumuz bedenimizi dinlemedik. Bedenimiz dur, onu yeme dese bile ona aldırış etmiyor ve yemeye devam ediyoruz. Beynimiz bize o bu çok lezzetli, biraz daha ye diyor ama biz bedenimizi dinlemiyoruz. Beynimizin sözünü dinliyoruz. Bedenimiz kendisini kötü hissediyor. Bedenimizi dinlediğimiz zaman sorunlarımızın çoğu yok olup gidecektir. Çocukluğumuzdan bu zamana kadar bedenimizle ilgilenmemiz engellendi. Bedenimizle bağlarımız koptu. Çocuk aç olduğu zaman ağlar, değil mi? Annesi saate bakar. Çünkü doktorlar ancak 3 saat geçtikten sonra çocuğunu doyurması gerektiğini söylemiştir. Anne çocuğa bakmaz. Aslında gerçek saat çocuktur. Anneler doktoru dinler ama çocuk ağlar ve yemek hemen şimdi ister. Ona hemen şimdi yemek verilmezse bedeninden uzaklaştırılmış oluyor. Hatta ona yemek yerine emzik veriyorsunuz. Bu şekilde hileyle onu kandırıyorsunuz. Ona sahte plastik bir şey veriyorsunuz ve çocuğun bedenine karşı duyarlılığını başka bir yöne çekerek yok ediyorsunuz. Beden kendi bildiğini ifade etmekten alıkonuyor. İşin içine beyin giriyor burada.
Emzik çocuğu sakinleştirir ve çocuk uykuya dalar. Sonra saat zamanın olduğunu söyler ve çocuğa süt vermek zorundasınızdır. Ama şimdi çocuk mışıl mışıl uyumaktadır. Bedeni de uykudadır. Onu uyandırırsınız. Çünkü doktor sütün şimdi verilmesi gerektiğini söylemiştir. Yeniden çocuğun doğal ritmini bozarsınız. Yavaş yavaş tüm varlığını alt üst edersin. Bir an gelir ki bedeniyle hiçbir alakası kalmamıştır. Bedeninin ne istediğini bilmez. Bedeninin yemek yemek isteyip istemediğini bile bilmez. Her şeyi dışarıdan gelen bir şeylere göre yönetir. Cinsel içerikli fotoğraf ve videolara bakınca canı sevişmek ister. Bu aptalcadır. Çünkü bu beynin yolladığı bir sinyalden ibarettir. Bu sevişmenin iyi olması mümkün değildir. Bir hapşırıktan başka bir şeye benzemez. Sadece bir boşalmadan ibarettir. Bunun aşkla hiçbir alakası yoktur. Aşk beyinde oluşmaz. Beynimiz aşkla ilgili hiçbir şey üretemez. Sevişmeyi bir görev haline getirir. Bir kadın, bir erkek vardır ve evlisindir. Kendisini sevişmek zorunda hisseder ve bu bir göreve dönüşür. Görev bilinci içerisinde akşamları sevişirsin. İçten gelen aşkla yapılan hiçbir yönü kalmamıştır. Daha sonra da endişelenmeye başlarsın. Artık seni tatmin etmediğini hissedersin. Başkalarına ilgi duymaya ya da aramaya başlarsın. Sadece mantığın doğrultusunda cinsellik yaşamayı düşünürsün. Bu kişi benim için doğru kişi değil diye ya da bu kişi benim ruh ikizim değil diye düşünürsün. Çünkü artık ilgini çekmiyordur. Sorun ne sendedir ne de karşındaki kişidedir. İkiniz de bedeninizde değilsinizdir. Eğer insanlar bedenlerinde olsalardı, kimse orgazm denen o güzelliği kaçırmazdı. Eğer insanlar bedenlerinde olsalardı, orgazm deneyimleri sayesinde yaratıcının ilk bakışlarını yakalarlardı. Sadece bedenini dinle ve izle.
Beyinden bedeniniz daha akıllıdır. Bedeninin derinliklerine indiğinde orada ruhunu bulursun ve bedeninin derinliklerinde saklıdır. Bugünkü konumuz burada sona erdi. İnşallah beğenmişsinizdir. Tekrar başka konularda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.